Derdini dert edinen insanları sev. Canın yandığında timsah gözyaşı döken için değil. Sen sevindiğinde sevinen, üzüldüğünde de üzülen, kısacası derdini dert edinen insanları sev. Çabalayacaksan da onlar için çabala. Yorulacaksan da onlar için yorul. İyi de öyle insanlar yok ki deme. Var aslında. Var öyle güzel ve gönülden seven kalpler. Sen uyuduğunda bile senin için ettiği duayla senin üzerine örten, senin iyiliğini isteyen ve her şeyiyle senin yanında olabilecek yürekler. Sen yok zannediyorsun ama var öyle kalpler. Sorun ne biliyor musun? Sonunu bildiğin halde izlediğin filmi defalarca izlemek. Vazgeçmen gereken insanlara sımsıkı tutunman. Derdinle gizliden mutlu olanlar yüzünden derdini dert edinip üzülecek insanlara denk gelmiyorsun. Mutsuz musun? Kökün kimseye bağlı değil. Sen de ağaç değilsin. Yerini hemen değiştirebilirsin. Bağlı kalma. Seni mutsuz eden, aşağı çeken ve mutsuzluğunla mutlu olanlardan vazgeç gitsin. Sana iyi hissettirecek, seni mutlu edebilecek ve seni iyileştirecek olan şeyler kapında. Bunu görmezden gelme.